Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shiba Inu, Shibarium'da bin projeye yer vermeyi planladığını açıkladı. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki Shiba haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Shiba, Bone ve Leash haberleri için bize katılın. Shiba Inu ekosistem pazarlama lideri Lucie, popüler Layer iki ölçeklendirme çözümü Shibarium'un arkasındaki ekibin vizyonunu ortaya çıkarmak için X, eski adıyla Twitter, platformunu kullandı. Yakın tarihli bir X gönderisine göre Lucie, Shibarium ekibinin gelecekte L iki ağına bin proje eklemeyi hedeflediğini belirtti. Ekip, bin projeyi kabul etmenin ötesinde, Shibarium'un benimsenmesini daha da artırabilecek en iyi firmalarla stratejik ortaklıklara girmeyi de planlıyor. Shibarium'un yaygın olarak benimsenmesi. Shibarium, Ağustos iki bin yirmi üçteki lansmanından bu yana Marswap, ChaseSwap, DogSwap, PunkSwap, Shibay, WolfSwap, LeadSwap, Wolf Finance, Bonday ve Ball Exchange gibi önde gelen projelerin ilgisini çekti. K dokuz Finance, K dokuz gibi diğer projeler de Shibarium ağında hayata geçme planlarını belirtti. Ayrıca Shibarium ağı giderek en iyi borsaların ilgisini çekiyor. Daha önce bildirildiği gibi, Gate nokta i o ve Groway dahil olmak üzere önde gelen kripto borsaları Shibarium için destek ekledi. Özellikle Shibarium son zamanlarda ilgi görmeye devam etti. A art arda yedi hafta boyunca günde bir virgül yedi milyon ile yedi virgül beş milyon arasında işlem gerçekleştirdikten sonra yakın zamanda toplam üç yüz milyon işlemi aştı. Bu haberin yazıldığı sırada Shibarium'da toplam üç yüz on yedi virgül kırk beş milyon işlem bulunuyor. A ayrıca ortalama beş virgül sıfır saniyelik blok süresiyle iki virgül seksen sekiz milyon blok bastı. Ek olarak Shibarium'da kilitlenen toplam değer T V L şu anda sekiz yüz üç bin seksen dört dolar civarında. Bu rakamın Ağustos ayında halka açılmasından gün sonra bir virgül üç milyon doları aştığını hatırlayın. Ancak kripto fiyatlarındaki büyük düşüş Shibarium'un T V L'sine zarar verdi. Shiba Inu takımı sabır çağrısında bulunuyor. Kripto fiyatlarındaki son düşüş, Shiba Inu ekosistem tokenlerini etkileyerek birçok yatırımcıyı hayal kırıklığına uğrattı. İlginç bir şekilde Lucie, durumu sakinleştirmek için sabır çağrısında bulundu ve Shiba Inu topluluğu üyelerine zorlu zamanlarda güçlü kalmaları çağrısında bulundu. Ayrıca pazarlama uzmanı, yatırımcıları güvende tutmak için bazı finansal ipuçları paylaştı. Lucie'ye göre insanlar ancak gerekli özeni gösterdikten sonra tokenlara yatırım yapmalı. Ayrıca topluluğa yalnızca kaybetmeyi göze alabilecekleri kadar yatırım yapmalarını tavsiye etti. Bu uyarılara aykırı davranmak yatırımcılar için felaket anlamına gelebilir çünkü yatırımınızın getiri sağlayacağının garantisi yoktur.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir. Yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.